C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Kılıçdaroğlu İsias Otel'de hayatını kaybedenlerin ailelerini ziyaret edecek. Adıyaman'da İsias Otel depremlerde çöktü. otuzu rehber, otuz beşi Kuzey Kıbrıslı öğrenci, öğretmen ve veliler enkaz altında kaldı. Otel enkazında altmış beş kişi yaşamını yitirdi. C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, otelde çocuklarını kaybeden ailelerle görüşmek üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Kılıçdaroğlu'nun ziyareti sosyal medya hesabından duyurdu. Paylaşımında Adıyaman İsias Otel'de cinayete kurban gittiler. Ailelerle görüşmek üzere Selvi Hanım'la az önce K K T C'ye geldik. Yavru vatanın çığlığına sessiz kalınmayacak. Selvi Hanım ve benim için hayatımızın en zor günlerinden biri bugün olacak ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu'na Genel Başkan Yardımcıları Gamze Akkuş İlgezdi, Gülizar Biçer Karaca ve Gökçe Gökçen'le Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka eşlik ediyor. C H P Genel Başkanı'nın taziye ziyareti bina basına kapalı olacak. Tüm aileler evlerinde ziyaret edilecek.
Şoförü beş tane arabasına koydu.